GCM Forex'ten herkese merhaba. Hafta ortasında piyasaları incelediğimizde genel anlamda IMF'nin büyüme tahminlerini düşürmesine yönelik fiyatlamaların borsa endekslerinde ve bu akşam açıklanacak, Türkiye saatiyle 21'de açıklanacak FED toplantı tutanaklarına ilişkin bekleyişinde dolar endeksindeki hareketlerde etkili olduğunu ve buna bağlı olarak da varlık fiyatlarının şekillendiğini ifade edebiliriz. IMF'nin küresel büyüme tahminlerini düşürmesi ve buna ilişkin karamsar açıklamaları ile birlikte gerek Japonya'da, Çin'de gerekse Avrupa endekslerinde düşüş baskısının hakim olduğunu takip etmiştik. Aynı süreç içerisinde FED toplantı tutanaklarının açıklanması öncesinde dolar endeksinde ne kadar hareketli bir süreç takip etsek de bu hareketli sürecin belirli bir bant aralığında gerçekleştiğini de ifade etmekte fayda var. Burada Avrupa endekslerini incelediğimizde sert satışların gerçekleştiğini ifade edebiliriz. İngiltere'de Eylül ayında konut fiyatlarının beklentinin üzerinde arttığına dair verinin gelmesine rağmen burada asıl gündemin IMF açıklamaları olduğunu da ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara baktığımızda burada da gündemin yoğun olduğunu görüyoruz. Öncelikle Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın açıklamalarını takip edildiğini ifade edebiliriz. Burada orta vadeli programın açıklandığını gördük. Programda öncelik daha önceki yıldan farklı olarak enflasyona verilmiş durumda. Geçen yıl bu öncelik cari işlemler açığındaydı. Büyüme hedeflerine ilişkin de açıklamalar gerçekleştiğini gördük. 2014 büyüme hedefinin %4'ten %3.3'e çekildiğini, 2015 büyüme hedefinin ise %5'ten %4'e revize edildiğini görmüştük. Enflasyon hedefinin ise %5.3'ten %9.4'e yükseldiğini gördük. Ülkede yurt içinde diğer gündem başlığıysa IŞİD'in Kobani'ye girmesiydi. Bununla ilgili yurt içinde protesto gösterileri gerçekleşti. Ölümlerin gerçekleştiğini gördük ve borsa endekslerinde sert satışlar üzerinde etkili başlıklardan diğeri ise buydu. IŞİD'le ilgili önemli gelişmelerden biri ise koalisyon güçlerinin bölgeye yaptığı hava saldırıları sonrası IŞİD'in Kobani'den çekildiğine dair haberlerin basına yansımış olmasıydı. Bununla ilgili resmi açıklamalar da takip edilecektir. Diğer yandan yurt içi piyasalarda da IMF büyüme rakamlarının değiştirilmesiyle, revize edilmesiyle ilgili baskının oluştuğunu ifade edebiliriz. Bununla birlikte BIST 100 endeksine göz attığımızda %2'ye varan, %2'ye yaklaşan kayıpların gerçekleştiğini görüyoruz ve BIST 100 endeksinin 73.000 puanın altında 72.943 puanda kapanışını gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Dolar Türk lirasına baktığımızda 2.2880'de şu an için seyrini sürdürürken Euro Türk lirası ise 2.90 bölgesinde şu an için hareketlerini sürdürüyor. ABD tarafına baktığımızda burada da Karışık bir görünümle açılış gerçekleşmesine rağmen gerek IMF kararları gerek FED toplantı tutanakları öncesinde satışların netlik kazandığını ifade edebiliriz. Burada bilanço sezonunun açılmasıyla birlikte de hareketliliğin artması bekleniyor. ABD seansında diğer önemli gelişme ise ham petrol stoklarında yaşandı. Burada 5 milyon varillik yaklaşık bir artış görüldüğünü ifade edebiliriz. Beklentinin üzerindeki artışla birlikte fiyatın 18 ayın dip bölgesinde rekor tazelediğini ve 87 doların altına indiğini gördük. IMF'nin büyüme tahminlerini düşürmesi petrole olan talebin daha da azalacağı yönünde beklentileri körüklemiş oldu ve bununla birlikte baskının da artmış olduğunu ham petrol fiyatlarında ifade edebiliriz. Başta da belirttiğimiz gibi IMF kararları ve FED toplantı tutanakları öncesinde endekslerin tümünde görünümün net bir şekilde şu an için negatife döndüğünü görüyoruz. Diğer yandan Euro dolar paritesine baktığımızda burada da doların değer kaybına ilişkin hareketler gerçekleşti. Euro dolar paritesinin yılın ilk çeyreğinden bu yana en büyük haftalık kazancına doğru ilerlediğini de belirtmekte fayda var. Şu ana kadarki hafta ortasına kadarki süreçle ilgili gelişme Euro dolarda da bu şekildeydi. Günün en önemli gelişmesinin FED toplantı tutanakları olduğunu tekrar belirtmekte fayda var. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.